Merhaba, ben Murat Tezeren, D C M Mould Üretim Müdürüyüm. D C M Mould olarak otomotiv sektörüne yüksek basınçlı alüminyum döküm, trim kalıbı, kontrol ve imalat fikstürleri yapmaktayız. altmış beş kişilik bir ekibiz. İmalatımızın bütün süreçlerinde hyperMILL kullanmaktayız.
Merhabalar, ben Servet Gümüştaş. D C M Mould'da teknik satın alma ve planlama sorumlusu olarak çalışıyorum. Müşterilerimizin terme süreleri bizler için çok önemli. İmalatımızdaki hızı ve güveni hyperMILL ile sağlıyoruz.
Merhaba, ben Reşat Çelik. D C M Mould şirketinde C N C bölümü sorumlusu olarak görev yapmaktayım. D C M Mould şirketinde yurt içi ve yurt dışına ağırlıklı olarak alüminyum enjeksiyon kalıpları yapıyoruz. Tasarım bölümünden gelen kalıplar önce burada arkadaşlarımız tarafından kontrol ediliyor, imalat uygunluğu. Ondan sonra imalat işlemlerine başlanıyor. Daha sonra ısıl işleme gönderiliyor kalıplarımız. Isıl işlemden geldikten sonra ben ve diğer arkadaşım tarafından finish işlemlerine başlıyoruz. hyperMILL ile finish işlemi konusunda istediğimiz her şeyi bu programdan sağladık. E, tezgah güvenliği olsun, post prosesör olsun ve yüzey kalitesi olsun. Bu tür konularda her zaman hyperMILL bize istediğimiz kaliteyi verdi.
HyperMill'i tercih etme sebebimiz en büyük faktör beş eksende hızlı ve güvenilir olması, kullanıcı dostu olması, emniyetli olması, e, simülatörde doğru sonuçları göstermesi babından bizim tercih ettiğimiz bir programdır.
Teknik destek konusunda da her zaman istediğimiz her konuda danışabildiğimiz teknik sorumlu arkadaşlarımız var. Önümüzdeki dönemde D C M Mould olarak tezgah yatırımlarımızı arttırmayı planlıyoruz. Ve buna paralel olarak da ekibimizi arttırmak, hyperMILL Türkiye'nin desteğini de almak istiyoruz.